Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on Aralık ve bugün sizinle birlikte herkesi ağlatan on iki dakikalık bir film varmış. Ona bakacağız. Yani ben balık burcuyum, yükselenim de yengeç. Ne kadar ağlama potansiyeli olan bir insan olduğumu tahmin edebilirsiniz buradan. Bakalım gerçekten, e, yani içeriği hakkında hiçbir bilgim yok. Bakalım gerçekten öyle herkesi ağlatıyor mu içeriğine, ona bakacağız. Buradan şimdi açtım. Görüyor musunuz? on iki dakika diyor gerçekten. iki bin yirmi yılında çıkmış. Okulda yaşanan trajik bir silahlı saldırının ardından çocukların yasını tutan iki kederli ebeveyn ve içinde bulundukları duygusal boşlukların bir yolculuğa çıkar. on üç yaş üstüymüş zaten. Buna bakıyoruz şimdi. İzleyeceğiz. Yani başlayacağız. Öyle saçımı toplasam çok sıcak. Hadi sizi hızlandırmaya alacağım mecbur. Yani hava çok sıcak, o yüzden bu depresyon battaniyemi film izlerken kullanamayacağım galiba ama bilmiyorum. Böyle. Orada iyisiniz sanırım. Evet. Yüzüme çok güneş geliyor. Animasyon tarzında galiba. Bu bitti. on iki dakika bile sürmüyor yani. on bir dakika falan sürüyor. Hani böyle şakır şukur şakır şukur ağlamadım tabii ki de. Yani insan duygulanıyor yani. Bunun böyle TikTok'ta videoları var. Böyle izleyenler işte ağladım mı ağlamadım mı diye izleyenler. Hani onların altındaki yorumlarına baktığımda bir tek ben mi ağlamadım, bir tek ben mi ağlamadım falan filan gibi yorumlarda görmüştüm. Bence bilmiyorum tabii, herkesin kendi duygu şeyi başka, e, duygusunu yansıtma şeyi başka ama bence buna e, Ağlamayan kişi daha bu hayatta en sevdiği kişiyi ya da böyle bir ölü acısını daha yaşamamıştır. Bu kadar söylemek istiyorum. Tabii herkesin dediğim gibi duygusunu yansıtma şeyi farklı. Yanlış anlaşılmasın. O şekilde siz de izleyebilirsiniz zaten. on on iki dakikacık bir şey sürüyor. Bilmiyorum, bence insan sevdiklerin kıymetini hayattayken bilmeli. Böyle yani çok da film hakkında konuşmayayım şimdi, izlemek isterseniz falan diye. Yani ben burada chips mips hazırlamışım böyle sanki saatlerce film izleyecekmiş gibi. Kapatıyorum videoyu, gerçekten bu kadar kısa olmasını istemezdim ama videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Film şeyi adını da buraya yazayım. Hoşçakalın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yani yarın yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.